Motosikletler için üniversal bir plakalık. Bağlantı yeri şu şekilde. İsterseniz böyle yine üniversal olarak satılan sinyallerden bağlayabilirsiniz. Ayrıca LED aydınlatması da mevcut. Plakalık aydınlatması. Bunu isterseniz bu şekilde sabit yanan plaka aydınlatmasıyla çalıştırabilirsiniz. Ya da dikkat çekme amaçlı bu şekilde çakarlı modda da çalıştırabilirsiniz. Malzemesi CNC malzemedir. Oldukça sağlam ve kaliteli. Ayrı olarak plakanın duruşunda üzerinde oynama yapabiliyorsunuz. Yani aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz.